Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Kanalımda ilk defa Brawl Stars videosu çekiyorum. Bugün yanımızda Ömer var. Hoş geldin Ömer.
Hoş bulduk.
Ya sen Brawl Stars'ta mı oynuyordun?
Tabii ki. Ki.
Arkadaşlar önceki e, videoda, P E S videosunda maalesef farklı bir ekran kaydedici kullandığım için sesini kaydetmemiş. Böyle avel avel kendi kendime konuştuğumu zannetmeyin.
<laughs>
Orada Ömer'le konuşuyordum ben. Olsun, sıkıntı yok. Bunda ama çok net bir şekilde duyulacak. Şimdi bugün çift hesaplaşma biraz kupa kasacağız ve on dokuz bin üç yüzden on sekiz bin dokuz yüze kadar düştüm. Ben bunu bir on dokuz bin yapmayı düşünüyorum. Hadi bakalım maça gidelim. Arkadaşlar maç başladı. İnşallah bir birincilikle taçlandırırız ilk maçımızı. Bu internetten nedir benim çektiğim ya? Al onu, al gel, al gel. Info vererek, info vererek.
Tamam. Yukarıda bu onun canı çok az.
Tamam, o kadar da bunu çıkartma.
Şu an tamam tamam tamam.
Dikkat et. Dikkat et, ölme.
Aa ben gittim, kaçtım buradan.
Rico var.
Ben sana doğru geliyorum.
Tamam.
Ben yukarıdayım.
Burada Poco. Tamam, ne oluyor? Aha, abi birbirlerine girdiler. Tamam, aldım.
Tamam, çok güzel.
Onu da aldım.
Onu alır mıyız? Alırız.
Onu da aldık. Tamam. Oha, çok hızlı bitti lan.
Tamam, on, on, on bir, on bir çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Neredeler? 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 Boşa sıkalım, buradalar.
Yukarıdalar, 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 yukarıdalar gel.
Buradalar, buradalar. Buldum.
Oraya geçmişler, yukarıdalar.
Gel gel, buradalar.
Geliyorum, şuradan da alacağım. Bu mu?
Bak şimdi hazır mısın? Hop.
Dur. Tamam, aldık. Ee, arkadaşı var.
Ee, diğeri nerede? Diğeri nerede?
O da burada bir yerde kesin de. Yok, gözükmüyor.
O yukarıda kalmış olabilir mi? Ortaya bakalım, ortaya dikkatli. Ha, ortada.
Aha burada tam.
Ve o da... Aa, arkadaşı da lan, şansa bak.
Of. Dur dur dur, arkadaş geldi.
Ya baba nereye kaçıyorsun ya?
Önüne şöyle hop. Ya yanlış yere gitti. <laughs> Ya gidiyor işte ya.
Baba bak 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 nereye gidiyor, bak bak.
Boş boş gidiyor. Atlayacak oraya doğru. Tamam.
Oh be. Allah'ım ne saçma olay oldu be. İlk maçımızı kazanırız arkadaşlar. dokuz kupa. İkinci maçımızdayız. Sen Spike'la oynuyorsun ha, biliyor musun?
Yukarıya doğru geçsen, oraya niye geldin?
Burada gel. Shelly, Shelly ile Crow var.
Oraya niye gittin? Aa, Engür var burada.
Shelly ile Crow var. Hop ben.
Tek Engür vardı ya. Biz bunu alırdık ya.
Ya baba öldüm ben.
Aha Pro burada.
Öldüm.
Önüne.
Alırsın. Alırsın lan.
Ya sen nereye
Boşa sıkma lan. Eyvah eyvah. Öldün öldün. İkinci maçımızdan yenilgimizi alıyoruz mu? Ölmedin. Kaç. Kaç. Topukla topukla topukla. Topukla. Tamam geldim ben. Sakin.
gittin?
Alacağız biz onları. Alacağız. Sakin. Onlar benim enerjiyi aldılar mı? Aldılar. Kaçırdılar mı? Dikkat et, içeride hala.
Ben gözükmüyor.
Şey çok güzel oldu. İki tane aksesuarını yedirttik onun. Ama ulti açmasın. Dikkat et. Tamam, bir tane vurdum. Vur sen uzaktan rastgele salla. Hop hop şey olabilir.
Tamam, beni tuttu.
Baba baba bak. Fake atıyor bak bak bak. İnternet gitmiş hatası yapıyor bak. Bak. Hop şuradan adamı çıkacak.
Ya ya çok belli ki internetin gidip gitmediği. Tamam. Hayır.
Ultini at, ultini at, helal. Ölmedin, sakin. Ah, arkadaşı ölmüş.
Altında altında.
Aldık aldık.
Tamam.
Bayağı vurdum.
Tamam, bu bize. Bu bize, bu bize.
Ah, ucunda kalıyor. Darla darla darla, ayar etti o bizi.
Abi adam.
Dikkat et, ölme ama.
Tamam. Ah öldüm. Rico var yukarıda. O yüzden Rico'yu alırsın. Ama on üç on alsam var ya, müthiş olur.
Oğlum yaklaşık beş altı tane yük geliyor onun. Hop o bana tek atacak.
Tamam, ben geldim, ben geldim.
Ultimi bir doldursaydım. Tamam aldık Crow'u hele şükür. Hayır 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 hayır. Hayır, Hayır.
Aa ölmedi.
Eyvah eyvah.
Ucunda kaldı.
Aha.
Tamam, onları yukarıdan darlayabilecekler mi?
Tamam.
Onlar bize dönecek.
Bekle bekle, bir şey yapacağım.
Aksesuarım var mı? Aksesuarım. Onu ama içeride biri vardır. At hepsini dışarıya.
Evet, aha. Hop dışı, onda dışı, ah be.
At, atamadım.
Vur vur, ulti at ulti at ulti at. At aynen. Poco'yu al. Oğlum Rico'nun Rico'nun bir tanesi anasını satayım dört yüz vuruyor.
Abi çok
Neyse. İkinci maçımızdan da yedi kupa aldık. Çok güzel. Devam edelim. Ve üçüncü maçtayız arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hızlıca. Aynen aynen ortak. Hop Frank geliyor. Dikkat et. Gel gel Frank'in yanına uçak gel.
alırız.
Lan kaç.
<laughs> Ben gittim.
Abi ne yapıyorsun ya?
Boş, boşu boşuna gittim ya. Dur.
Ay.
Gitme gitme gitme, öleceksin öleceksin. Dorluydu geldi. Ulti atarsa kötü sana. Ben geldim. Ölme.
Zeynep çık.
Aha. Şey ulti attı ama. Ya bu bana tek atıp duruyor ya. Vur şuna ultini. Tamam.
Adamı acı çektirerek öldürdüm.
Allah. Yazık. Yazık değil, o beni iki kez öldürdü.
Piper var.
Nerede bunlar?
Hop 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 hop.
Abi ya ne böyle duruyorum ya.
Oğlum niye saçmalıyorsun ya? Allah Allah.
Yapma ya yapma, bak yukarıdan şey geldi.
Tamam tamam sakin.
Tamam onu ben. Yukarıda senin yukarından geliyor.
Ömer yaklaşma fazla. Bak üçüncü maçtan kaybetmeyelim.
Bak o bana yaklaş. Yak, Allah atamıyor ki. Atmayacak. Tamam, vuramazlar. Biz de vuramıyoruz.
Ultini sakla, ultini sakla, ultini sakla. Şu an vuracak kimse yok. Ortaya girelim, ortaya gidelim, ortaya gidelim.
Şu adam orta belki kurtarır.
O, o onu şey alma, alabilir miyiz? Alabilir misin? Helal. Öldürdün. Öldürdüm.
Aldık.
Hayır, hayır, helal.
Attım ultiyi. Aa, al. Ya, aa, oraya gitmesin. Of çok kötü oldu. Bu çok kötü oldu ya.
Yapacağım hiçbir şey yok. Yapacağım hiçbir şey yok.
Yanına şunu.
Adam şu an bana tek atabilecek durumda.
Of tek attı.
<laughs> Derken attı.
Tek attı.
<laughs> Neyse olsun. Olsun olsun. Üçüncü maçımızdan da yedi kupamızı aldık.
Hayır hayır adamlar geldi. Hayır yapma. Ay kafama yedim ben gittim. Bunlar sanki bizden.
Oo öldüm.
İyi, kaç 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 ultiyi attı. Ben de gelemedim. Dur ben boşu boşuna öldüreceğim. Tamam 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 gidelim.
Tamam ben ultimi doldurdum. Dikkat et yalnız çalıklara bak.
Tamam.
Bakmadan girmeyelim. Hiç yük alamadık. Çok kötü bu bizim açımızdan.
Daha demin de yoktu, sıkıntı yok.
Bunları kır ya. Daha demin yok muydu? Daha demin benim üç tane vardı. Ben kurtardım seni. Hadi vur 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 vur.
Dynamike ooo. Dynamike var, ben gidemiyorum ki oraya.
Ömer vurak şunlara lan. Abi adamlar canlarını fulledi ya. Ömer ben girmedim.
Vurdum yoktu ama ya. Vurdum yoktu.
Ya vursan ne olacak ya?
Of sen kaç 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 kaç. Yürü onlar geldi.
Tamam üç sakin. Hala yedi kupa alabiliriz. Sakin. Aynen yiyin birbirinizi. Oo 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 oo. Şş. Kaç. Kaç bırak bırak kaç.
Aynen aynen. Dikkat et, karla atabilirsen aynen. Oğlum sıkma sıkma. Tamam orada bekle, orada bekle. Görmedi, görmediler diyordum.
Kaçma açısından iyi olur, iyi olur.
Bir
Görmediler, nereden biliyorsun?
tamam biz biz, biz olaya dahil değiliz.
Bunlar var ya bunlar.
Yesinler birbirlerini. Dur, elleme. Tamam yediler, gir.
Tamam.
Öleceksen de öl.
Biz neyse gitti.
Öldürdüm. Ah.
<laughs> Öldürdüm de arkadaki geliyor.
Ener enerji çok kötü geliyor sesim bu arada, haberin olsun.
Ya mikrofonu yakında tutuyorum.
Ah! Tek atacak bize. Heh, tamam. Oğlum aksesuar bastı lan.
Yok yok.
Dikkat et aksesuara bak. Ya abi sen niye sen niye her ba- el başladığın zaman beş yüz canın kalıyor ya?
Ben sana atamıyorum. Kolum koptu vallahi.
Aa aksesuar basmış. Aksesuar basmış. Dikkat et, aksesuar basmış.
Oy kafama yedim.
Allah'tan öldürmüyor ha. Aa, üstümüze uçacak. Üstümüze uçacak. Hop fake.
Ben yedim. Ya niye fakir yapıyorsun ki ya oğlum ya. Beraber alırdık onu ya. Yanlış yaptım orada.
Hop hop hop. Şşt.
Abi hiç ultim var.
Demedim. Demedim.
Ultim vardı ya. Direkt gelir yani.
Baba lütfen. Bak lütfen. Lütfen şey yapma ya. Ölme.
Bence direkt ortaya kapak mı?
Maç bin beş yüz bilmem kaç.
Ortada e, ortaya gel ortaya.
O kadar fazla oynadık ve hepsini kaybettik. İnanır mısın?
Ortaya gel ortaya.
Hala ortaya gel diyor ya.
Ortaya gel.
Bak Dynamike var orada. Hala ortaya gel diyor ya.
Ya ortaya kapak sen. Altıyız, yükümüz iyi.
Uçak mı onun yanına?
Uçabiliyorsan uç.
Aa. Of. Dikkat et, dikkat et. Sakin.
Ee, bunlar.
Hayır, hayır, hayır.
Abi.
Ya baba başlayacağım bu internete ya.
Ay şeylere takıldım.
Aha. Aşağıda. Oğlum her yerde kavga var lan.
Abi biz çok ortada kaldık. Ortaya gitsen ortadasın, ortada olmasan ortada değilsin. Nasıl bir Dynamike sen var ya çok sinir et.
Oğlum Dynamike.
Çok sinir et beni.
Hem de nasıl var ya. Ben o Dynamike'ı ben öldüreceğim. Dokunma. Bak. Geç arkama, arkama geç. Canını doldur bir ya. Allah manyağa bak arkadaş.
Yukarıda tamam.
Bu da benim trambolime zıplayıp zıplayıp yanıma geliyor ya.
Aldım.
Tamam aldık sekiz. Rahat. Heh, vur uzaktan.
Dört takım var daha.
Vur uzaktan. Vur uzaktan. At şunu ultini ya.
Ya senin ben hayır.
Abi kendini kırmıyor ki.
Hayır. Hayır.
Hazır mısın? Gel.
Tamam.
Gel bana gel. Bana gel. Gel bana gel.
Tamam. Tamam. Geldim. Cennet tüh Allah cezanı bizdeki şansa bak.
Tamam sakin sakin. Allah Dynamike görmesin bizi lan çabuk. Tamam.
Ben gittim ya. Of, onun yavaşlatması beni çok kötü oldu. Leon.
Ne yapıyor lan o?
Yersin sen onu. Yersin sen onu. Oynamayı bilmiyor. Tamam. Dedim gidiyordun. At ultini on iki. At. At ultini at.
Tamam doğdun doğdun aldın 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 aldın.
Ultini.
At ultini at. Kaç kaç kaç. Şeye vur şeye vur. Vallahi ya.
Abi vur.
Sen çok kötü oynuyorsun ya.
Ultini atman lazımdı orada ya.
Oğlum bir şey yapamıyorum ki be ya. İnternet kastığı için o, o an, hayır internet kastığı için o anları şey yapamıyorum ben, denk getiremiyorum.
üç sene sonradan oynuyordum.
Yoksa biliyorsun yani senden kaç kat daha iyi oynuyorum.
Sana geç geliyor bunlar. Tamam. Ben bunları konuşacağım.
Oo. Gel. Hop. Gel. Hop.
Yedi.
Gel. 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 Oo.
Kaç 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 kaç.
Hayır.
Kaç.
Gel.
Tamam, o beni burada bilmiyor.
Hepimizi arkadaş kaç tane maç yaptık, hep bizi şey yapıyorlar, araya alıyorlar ya.
Aha. Gelmedi be.
Ben şuraya saklandım, görmediler beni. Derin, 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 derin,
Tüh. Allah'ım yarabbim. Yanına geleyim mi?
derin, derin. Öldürdüm, öldürdüm. Sakin, kaç, kaç. Rico var şurada.
Hile var.
Rico'yu alalım, Rico'yu alalım.
Hile var.
Baba herkes de şey var lan. Kaç. Herkes de Frank var.
Hile var hile. Oğlum bu bomba nereden geliyor? Ay senin ben koyacağım bombanın. Oğlum kaç ne kadar yere uzanıyor.
Oy, ay, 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 ay.
Oha.
Ay. Onun yanına uçmaya çalışacağım.
Ya sen şey misin?
Tamam.
Öldür şunu.
Hayır, hayır lan, cana, cana az diye ulti bastım biliyor musun?
Abi ya X M
Tamam öldürdüm, öldürdüm. Aldın, aldın.
Tamam. Vuruyorum.
Sakin, ulti basamaz.
Çok kötü vurdu bana.
Bas üstüne, bas üstüne, bas üstüne, bas üstüne.
Kaç git. Ha, tamam.
Aldım, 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 aldım. Al onu, al onu.
Geldi geldi. Ah beni aldı ya.
Aa buradaymış lan.
Burada burada. Bilmiyor muydun? Aha.
O öldürdü ama o beni önce öldürdü ya. Ulan vay anasını satayım ya.
Ya ulan yine ben gittim ya. Ben
Sen, sen çok şey yapıyorsun be, ölüyorsun. Sen ölmesen ve otuz dokuz kupa birden geliyor arkadaşlar.
dur ya ben.
on, on sekiz bin dokuz yüz yetmiş sekiz. Son tahminimce bir üç dört maç kaldı.
Bana
Hemen bir karakterleri değiştirip gelelim. Ve arkadaşlar bilmem kaçıncı maçtayız. Ben karakterimi değiştirmedim. Yanımdaki Surge'ı aldı. Sanki becerebilecekmiş bir de Surge'ı alıyor ya.
ya sen Surge'de bana sal. <laughs>
Hadi di aha Shelly'e kap.
Nasıl bir maçtı lan bu? Bir adam ikimizi aldı.
Ve maç bilmem kaç.
<laughs>
Az önce kutu alayım derken mal gibi öldük. Artık hep kaybediyor muyduk, hep kazanıyor muyduk?
Tamam tamam hadi.
Allah!
Ya senin ben oynayışına baş.
Sakin, sakin.
Beni yediler. Arkadan geliyorlar, önden geliyorlar.
Abi hep biz arada kalıyoruz.
Saçma sapan oyun oynuyoruz ya.
Bizim suçumuz yok ki.
Aç şunu ya. Çık git lan bu oyundan. Oo adam iyi.
Hep biz arada kalıyoruz. Yani bizim biz ne yapalım? Baksana şuna ya. O kadar adam var. Geliyorlar bize salça oluyorlar.
Selam. Selam guys.
Aldın.
Alamadım. Nereye alıyorum? Adamın kaç yükü var?
Tamam sakin, ölme oğlum ya.
Oğlum. Tam kaçacağız kaçamıyoruz.
Hayır.
on. Ya, onlar bize saldırmazsa benim de adım Ömer değil.
Hızlı gidiyoruz ama.
Abi ya. Ulti doldurman lazım. Senin ultin işe yarıyor ara sıra.
Hayır. Hayır. Uza bakayım.
Kaç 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 kaç.
Öldüm. Öldüm. Öldüm öldüm öldüm.
Ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım? Kaçıyorum.
Zıpla.
Hayır ya.
Onu denk getireydin.
Zıplasam bile ne? Yine de.
Çık. Arkadaşlar yıl iki bin yirmi iki. Biz hala Brawl Stars çekmeye çalışıyoruz. Baktık Surge'le olmuyor.
Evet.
Hemen Sprout'la değiştirdik. Bakalım bu, bu nasıl bir takım olacak.
S'lere takıntımız var da. S olmazsa olmuyor. Ben kupa alayım.
Tamam, gelemedi gelemedi. Aynen, sen uzakta dur. Sen fazla yakına girme. Yakına girilecek durumlarda ben değişeceğim. Sen rahat ol. Hemen şuradan şöyle bir şuraya geçelim. Ya oha ya.
Tamam.
Oradan da vurmaz. Aa, vur vur vur. Sen iyi vurdun, iyi vurdun. Güzel, sekiz bir tane bir tane vurdum. Hop şöyle ulti doldurayım biraz. Hop bir tane daha vurdum. sekiz bir ortada sıkıntı.
Hadi be, kaçtı. Dur ben yanına geliyorum. O benim önüme geldi ama beni alır.
Tamam, hayır hayır alamaz. Bana şu an fokuslandı. Bana fokuslandı.
Tamam.
Öldürdüm.
Tamam tamam.
Hayır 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 hayır.
Arkadaşı geldi.
Zıpla ya ulan.
Tamam.
Kaçtı ortadan, ortadan kaçtı.
Nerede bu?
Ortadan kaçtı.
Ortadan kaçmış. Gör. He, gitti. Dur pardon.
Dikkat et şu zıplama tahtasına. Bekle, görmedi beni. Hop hop hop.
Tamam aldık. Çok güzel çok güzel.
Aldık aldık, sakin. Gösterme gösterme. Kapat şu şeyi.
Burayı. Allah cezanı versin.
Onu almamız lazım. Onu almamız lazım. Vur, darla onu, darla onu, darla onu, darla onu.
Gidiyorum tamam. Yanıma gelecek mi?
Işı yanına ışınlanacak. Eyvah eyvah, ortada da var.
Hayır ulti gitme. Hayır hayır hayır.
Ölmedin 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 ölmedin. Ölmedin. Lan oğlum <laughs> ya.
Hayır ya.
Ya abi bu internetler.
Nereden gel nereye ya?
Bu internetler öldürüyor bizi ya. Arkadaşlar <laughs> bu video uzadıkça uzuyor. Şu an yirmi üçüncü dakikadan kaydediyorum. Bilmiyorum size kaçıncı dakikadan gösteriyorum. Ben bir on dokuz bin kupa olayım geleyim. Maçları size uzatılmış olarak izleteceğim.
Ve arkadaşlar son maçımız. Şu an on sekiz bin dokuz yüz doksan altıdayım. Bu maçı kazanırsak on dokuz bin kupaya tekrardan çıkıyoruz. O yüzden dikkatli oynayalım. Zaten hızlandırmada gördünüz neler çektiğimizi. Hadi direkt üç takım kalsın, bitsin olay ya.
beş yüz çok güzel.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Güzel. Bir Corona Leon Girl'ü öldürmüş. Hakkın rahmetine kavuşmuş. Hop ben şöyle bir tane vurmaya çalışayım.
Ee, oraya gitme, oraya gitme.
Aynen da, darla darla.
Alamaz onlar.
Darla alalım biz onu.
Alamaz onlar. Kaç.
Tamam sakin.
Tamam.
Aldın aldın, bas ulti bas ulti.
Öl ölmedi.
Burada tareti var. Şu çin, çalının içindeki tareti öldürsene. Helal, ben olacağım.
Tamam aldım.
Sen şu taretin tareti öldür şuradaki.
Tamam tamam. Aa, dur.
Bak gördün tareti.
Tamam gördüm.
Ortayı kontrol ediyorum ben.
Tamam gitti.
Bakıyorum. Yukarıda.
Yukarıdan geliyor.
Tamam. Sakin. sekiziz. Sakin. Abi, bokunu çıkartmadan oynarsak alırız.
Tamam onlar gel. Gel gel onlar gitti.
Tamam, birbirlerini yedi.
Onlar G G.
Birbirlerini yedi. Birbirlerini yedi. Birbirlerini yediler. Ben onu da ben aldım. Onu da ben aldım. Türk'ün gücünü yanlışlıkla öldürdük.
Tamam gitti.
Hadi bir kişi daha ölürse iki takım kalıyor.
on üç yüz çok güzel bu maç, biz rahat bizde.
Öyle deme öyle. Az önce ne, nasıl şeyler maçlar çevirdik sen gördün.
Şurada birileri var mı yukarıda?
Sağ altta. Hepsi altta. Hepsi altta.
Aa, tamam bunlar sıfır.
Vur lan. Tamam, birini öldürdüm ben. Helal.
Tamam, hepsi gitti. Gitmedi.
Ve arkadaşlar birincilikle beraber on dokuz bin kupa geliyor.
Tamam.
Çok koymuştu biliyor musun? on dokuz bin kupadan düşmek. Ve arkadaşlar bu süre zarfında görevleri de yaptık. Hemen şöyle bir mega kutumuz var. Bir mega kutudan bir karakter çıkarmamız yok mu be? Şöyle oranları da göstereyim ben size. on iki elli altı. Bayağı yüksek. Basıyorum Ömer, hazır mısın? Sen bas dediğin zaman bas.
Bas.
Bastım. Ekrana dokundum. beş yazdı ya. Ya artık gel bir şey gel ya. Ya yıldız gücü gelsin ya. Baksana şu, bak. Şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi benim bayağı karakterim max. Daha max olanlar var. Altınım yetmediği için basamadıklarım var. Yani hiç değilse mesela Tick'in aksesuarı şey aksesuar demişim. Yıldız gücü gelsin. Veyahut da Surge'ün ikinci yıldız gücü gelsin. Yani yıldız gücü yok. Boynu boynu oran artıp artıp duruyor ya. on iki elli altıda ne yapacaksam. Bugünlük videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olup ve videoyu like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.